Gösterimize hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün size Atatürk'ü ne kadar çok sevdiğimi anlatacağım. Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Yaşamı boyunca ülkemize sayısız faydası dokundu. Birçok zafer kazandı. O çocukları çok severdi. Vatanını ve milletini çok severdi. Çalışkan ve yardımseverdi. Atatürk 1938 yılında Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Kabri Ankara Anıtkabir'dedir. O hepimizin yüreğinde yaşıyor. Bize miras olarak bıraktığı bu vatanı ona layık bir şekilde yaşatacağız. O da bizimle sonsuza dek yaşayacaktır.